Abi senin adın ne?
Benim adım Özer.
Niye böyle suratın asık?
Asık mıdır?
Evet. <laughs>
Ben sürekli güler yüzlüyüm tabii ki. Her zaman güler yüzlüyüm.
Özer abi peki burada sokaklarda böyle herkes oynar mı?
Herkes oynar, eğlenir, bazen bağ evlerine çıkar. Yani arkadaşlar arasında böyle folkloru yapıyorlar.
Ha. Peki bu çocuklar kim? Yani çocuk demeyeyim, abimiz biraz tabii yaşı olgun. <laughs> Yaşlı demeyelim ama iyi yani, idare eder. Bunlar kim?
Bunlar hepsi arkadaştırlar. Yani burada aynen beraber gelip eğleniyor.
Yolda kim bulsanız tutuyorsunuz kolundan. Peki bu davulcu zurnacılar?
Bu arkadaşlar da bizim mahallede de oturuyorlar.
Ha, burada canı sıkılınca gelip zurna mı çalıyorsunuz abi siz?
Canımız çağırdıkları zaman geliyorum.
Çağırıyoruz, geliyor.
Ha, o zaman Özer abi sen keyfine çağırdın.
Yani aynen böyle eğleniyoruz.
Özer abi canı sıkılınca sen hep davul zurna çağırıyor mu? O zaman sen keyfine bayağı düşkünsün.
Böyleyim.
Abi bir de bu tespihi sallıyorsun, niye?
Bu tizbi insanın stresini atıyor.
E tamam da millet mendil sallar. Sen niye tesbih sallıyorsun?
<laughs> Çünkü mendil olmadığı için tizbi salladım ben de. <laughs>
<laughs> Hali hazırda tesbih vardı.
Aynen.
Ya Güneydoğu Anadolu bölgesinde genelde böyle tesbih sallarlar.
Aynen.
Niye?
Bu stres alıyor. Bir arkadaşın bir arkadaşıdır bu. Bir insanın dostun arkadaşıdır bu.
Ha.
Teselli oluyor onunla. Stres atıyor.
Yani şimdi bir erkeğin en yakın arkadaşı tesbih mi ya?
Yani öyle. İnsan stres atıyor onunla.
Senin arkadaşı yok mu hiç?
Var, benim bir sürü arkadaşım var.
Kim var?
Bir sürü insan var.
Bir sürü insan var ama hani böyle en kadim dostum dediğin kimse yok mu?
Benim kadim dostlarım çok ya.
Peki hanımın nerede abi?
Hanımım burada.
O senin arkadaşın değil mi?
Arkadaşım.
Dertleşiyor musunuz?
Dertleşiyoruz.
Aranız nasıl?
Çok güzel.
Peki evde halay çekiyor musunuz?
Evet.
<laughs> Durduk yerde.
Tabii. Halay çekiyoruz, müzik dinliyoruz.
Evin içinde.
Tabii canım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben hiç kendi kendilerine evde halay çeken davulla zurnayla bir çift görmedim.
Vallahi kafamız estiği zaman, mutlu olduğumuz zaman hemen halaya çekiyoruz.
Bir çağıralım. Adı ne?
Utanır Gülşen.
Hadi bir çağırsana Gülşen'i. Gülşen.
Gülşen!
Öyle gelmez tabii. Öyle gelir mi Gülşen?
Gülşen Hanım!
<laughs> Öyle değil.
Ben kızım.
Aşkım, canım, Gülşen'im.
<laughs> Bizde o prensip yok.
Niye yok?
Yok.
Ayıp mı?
Yani.
<laughs>
Bizde o prensibimiz yok.
Çok mu ayıp abi?
Yok, ayıp değildir de ama biz o şeye alışmadık yani.
Abi ya gerçekten doğru söylüyorsun. Hani bizim bu bölgemizde insanlar hani ayıptır, işte utanıyoruz falan diyorlar ama dünyanın en güzel şey.
Aynen böyle. Kültürümüz bu. Bizim kültürümüz bu.
Tamam ama dünyanın en güzel şeyi sevgi değil mi? Ben sevgiden besleniyorum.
Sevgidir tabii. Zaten öncelikli gelen sevgidir zaten.
Gülşen'cim, aşkım, bir tanem demedin mi hiç?
Yok.
Aşk olsun ya.
Yok vallahi demedim.
Hadi o zaman bir kere bari bizim hatırımıza söyle ne olur ya.
<laughs> Prensibimiz kabul etmiyor bunu.
Hadi. Ne olacak hadi abi Gülşen'cim, aşkım desene ne olur ya.
<laughs> Gülşenciğim, aşkım dedik.
Bir tanem.
Ha, bir tanem.
Evet.
Ama öyle bak isteksiz olduğunu anladı.
Ben sevgilerimi kızlarıma veriyorum, çocuklarıma veriyorum.
Olmaz, önce hanım abi.
Yani evet, yani onun ayrı ayrı bir yeri var yani ya.
Hayat arkadaşı bak. Bak tesbihi nasıl ballandıra ballandıra anlattın.
Evet, aynen.
Arkadaş, dost bilmem ne.
Aynen. Öyle yani.
Hadi bir daha duyalım, belki Gülşen abla gelir.
Vallahi gelmez.
Hadi bir bağıralım.
Hadi Gülşen Hanım gel.
Hay Gülşen'cim aşkım bir tanem.
<laughs> Gülşen'cim aşkım bir tanem gel.
Hadi. Gülşen ablacığım bu kadar lafa ben olsam dayanamazdım.
Gelirim.
Neredesin? Gülşen abla. Evet. Oh, Gülşen'im de geliyor.
Utanıyor ha.
Gel gel. <laughs> Bravo, bravo. Gel Gülşen ablacığım. Gülşen abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Gülşen ablacığım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Vallahi konu ne olduysa sana geldi Gülşen abla. Biz tesbihten konuşuyorduk. Sonra seni merak ettim. Sana bağırdığını duydun mu?
Kimin?
Özer abinin senin sesini duymadın mı?
Ne zaman? Yok.
Aa, abi duymamış. Hadi bir daha söylesene lütfen Özer abicim.
<laughs> Bak.
Lütfen. Ölümü gör.
<laughs> Evet tamam.
Söylemezsen ölümü gör. Hadi Özer abicim.
Dedim Gülşen Hanım aşkım gel.
Bir tanem dedi.
Bir tanem.
Seni çok seviyorum dedi.
Bir tanem.
<laughs>
<laughs> Bir tanem.
Gülşen abla, Özer abi hiç sana böyle şeyler söylememiş, doğru mu?
Yok. Söylemedi.
Niye?
Bizde söylenmiyor.
Peki sen hiç ona demiyor musun? Bana nasıl aşkını gösteriyorsun? Ya da işte sevgi beklemiyor musun?
Söylemiyorum.
Sen de ona söylemiyorsun ha?
Yok.
Yok. <laughs>
Yani kimse kimseye güzel laf söylemiyor mu?
Yok.
Birbirinize hiç işte.
Ya söylüyoruz tabii ki istediklerini yerine getiriyoruz, gidiyoruz, geziyoruz.
Yok yok söylemiyorum.
Ha.
Pikniklere gidiyoruz. İşte böyle.
O zaman sen baş başayken söylüyorsun.
Yalnız bu. Yani.
Ya milletin içine değil de baş başayken.
Ya aynen aynen. Bize böyle biraz sanki abestir.
Ha, ama buraların kültürü öyle abi.
Yani kültürü böyle.
Doğru.
Aynen.
Ayıp olur.
Tabii yok.
Hatta buralarda eskiden insanlar çocuklarını bile büyüklerinin yanında sevmiyormuş abi.
Tabii doğrudur. Aynen. Şimdi bak çocuğumu kucağıma alıyorum. Benim bütün sevgilerim çocuklarımın en küçükleri.
Çocuğun mu, torunun mu?
Bu benim kızımdır.
Maşallah. Sen kaç
Tabii.
Torun yok da.
yaşındasın Özer abi?
Ben 58 yaşındayım.
Kızın mı, torunun mu?
Kızım kızım.
Gerçekten mi?
Evet.
Maşallah. <laughs>
<laughs>
Bu beyefendi kim?
Bu benim oğlum.
Maşallah. İsminiz ne?
Siret. Siret.
Siret ne demek?
Karakter, davranış biçimi.
Babamın ismini aldım.
Peki kaç yaşındasın Siret?
28.
Ay maşallah. Kızımız kaç yaşında?
9.
Gel sen benim yanıma bebeğim. Hah. Gel çocuktan al haberi. Bunlar konuşmuyorlar. Anlat bakayım. Ne haber bebeğim?
İyi.
Adın ne?
Elvin.
Elvin'cim, annenle babanın arası nasıl?
Güzel. Güzel mi? Kavga etmiyorlar mı? Hiç etmiyorlar mı? <laughs> Çocuk bir düşündü. <laughs> Ay Gülşen abla ya. Peki siz kaç yıllık evlisiniz?
31.
31 maşallah. O zaman sen Özer abiden memnunsun abla ha?
Evet.
Peki burada günler nasıl geçiyor? Sabah kaçta kalkıyorsunuz?
Onlar geç kalkıyor. Bunlar saat 10'da falan 11'de kalkıyor.
Niye?
Biz erken kalkıp gidip işe gidiyoruz.
Onlar işe gidiyor.
Çocuklar da okula gidiyor.
Ay çocukları okula kim gönderiyor?
Ben de işe gidiyorum.
Ben gönderiyorum.
Ben götürüyorum onları.
Ha, sana kahvaltı hazırlamıyor ki.
Yok.
Yok, ben kahvaltı şeyde geç kalktıkları için kahvaltıyı ben iş yerinde yerim.
Aa, kahvaltı niye hazırlamıyor kız kocana?
Hayır, pazar günleri hazırlıyorum. Diğer günler çiftlikte kahvaltısını orada yapıyor.
Diğer günler? Aa, eskiden hazırlıyor muydu kahvaltı?
Evet.
Eskiden hazırlıyordum.
Şimdi niye hazırlamıyorsun?
Orada kahvaltı yaptığı için hazırlamıyorum.
Ha. Oğlum bekar mı?
Evet.
Peki şimdi gelin alsan eve alacaksın mı?
Yok, ayrı evleri olacak.
Niye? Dur.
Onlar kendi düzenlerini kursunlar, mutlu mesut olsunlar.
Ay niye canım, gelse gelin evde sana hizmet etse, sen de ona öğretsen.
Yok artık, hayır. O yok artık.
Öyle şey yok mu?
Yok, herkes kendi evini yapsın.
Yok.
<laughs> Ne ben onlara bulaşayım ne onlar bana bulaşsın.
<laughs> Yok, gelecekler tabii, yemek yiyeceğiz beraber her şey ama öyle hizmet için değil.
E tabii ki ama hani şimdi gelin yanında olsa seninle ilgilense kötü mü olur?
Evet. Hoştur ama evi ayrı olsun daha güzel. Onlar da gençlikte mutlu mesut olsunlar.
Değil mi?
Evet, evet,
Birlikte yaşamak zor. Yani sen ne kadar hani Özer abiye nezaketen hani güzel anlatsan da neticede hepimiz insan yükünün ağır olduğunu biliyoruz.
evet.
Hani işte kendi çocuğun, eşin dışındaki insanlarla aynı evde yaşamak, bir özel alanının olmaması zor.
Tabii.
Şimdi bunları bildiğin için oğlun da aynı şeyleri yaşasın istemiyorsun bence.
Yok, zaten evet.
Özer abi, peki sen her gün böyle mi geziyorsun?
Her gün değil de şimdi bu nimetlere yani gene de şükürler olsun tarih atladığımız zaman kadarıyla da bu giyimleri, bu ayakkabıları şimdi bu yeni nesilde görüyoruz. Eskiden insanlarımız giyecek ayakkabıları yoktu. Giyecek pantolonları yoktu. Yani biz bayram geldiği zaman bize babamız ayakkabı aldığı zaman onu yatakta yatırıyorduk. Ama şimdi tarih bir insanın evine girdiğin zaman 50 tane pantolonu var, 50 tane gömleği var, 50 tane şey var.
Doğru. Bu taş evler bize tarihten mi geldi?
Yoksa önceden zaten insanlar mağarada yaşıyorlardı. Mağaraları kese kese taş çıkardılar.
Ha.
Bu sefer duvarlarını, bu sefer havlularını yapmaya başladılar. Ondan sonra inşaat yapmaya başladılar.
Ha.
Şimdi bizim bu eski evlerin taşları 1,5 metredir.
Evet.
Şu kısımda isnat taşları var, şu kısımda isnat taşları var. Orta rüfuşta taş ve toprak. Böylece yazın serin, kışın sıcak.
Abi o zaman o mağaralarda insanlar taşları bulup böyle kendilerine ev yaparak bir mimari oluşturdular, öyle mi?
Aynen. Kesinlikle bu parke taşı da yoktu. Taş parke vardı.
Ha.
Taş parki. Bu taş parkilerden diye, evet.
Bunlar da hep taştı. Ha ha. Ay, burada din, dil, ırk fark etmeden herkes kardeşçe yaşadı.
Herkes kardeş gibi yaşıyor.
Yaşıyor.
Evet.
Özer abi, turistler geliyor diye eski evleri konak haline getirmişsin. Peki eskiden o konaklarda kimler yaşıyordu?
Eskiden insanlar zengin insanlar yaşıyordu. Yani mülkiyet sahibi, yani çok bürokrat kısım yaşıyorlardı. Bak şimdilik evet.
Ağalar. Bir de bu konaklar hani büyük ya abi. Burada kalabalık aileleri aslında temsil ediyor değil mi? Adamın 10 çocuğu var, 15 çocuğu var. Buralarda mesela var mı hala? Devam ediyor mu?
Zaten şimdi her bir ailede 14-15 kişi vardı. Bir buçuk odada yaşıyorlar. Gül gülistan gibi yaşıyorlardı.
Hı hı.
Şimdi teknoloji ilerledikleri zaman artık insanlar evlendikleri zaman kendine özel bir ev, özel evler düzenleniyor <laughs> ve ayrıya yaşanıyor.
Aynen.
Eskiden bir insan evlendiği zaman kayın annesinin ve babasının yanında onlarca sene kalıyordu.
Şimdi buralara turistler muristler de çok geliyorlar ya, buralar pahalıdır. Bu konaklar kaç para?
Pahalı tabii.
Kaç para?
En azından 1,5 trilyon, 2 trilyondan aşağı değil bazıları.
Ya
Tabii tabii.
ama gerçekten benim bir hayalim bu ya abi. Böyle aynen bir gün ben de çok para kazanırsam inşallah gelip Mardin'de bir tane konak alacağım.
Çok mükemmel. İnşallah.
Seni de misafir edeceğim Gülşen ablayla.
İnşallah, inşallah.
Sen?
Memleketimiz çok güzel.
Aynen gerçekten güzel.
Güzeldir.
Zengin, kültürü zengin, yemeği zengin.
Allah'a şükürler olsun.
Özer abi seni seviyorlar mı?
Millet beni çok seviyor.
Aa, niye seviyor?
Millet beni çok seviyor ve beni çok tanıyor. Çünkü ben burada
Abi bak, benden çok tanınan, benden çok seven, sevilen adamı sevmem. Ben lütfen rica ediyorum.
şimdi şöyle bir şey, bizim Midyat'ta diyorum. Bizim Midyat'ta diyorum.
E, olsun bizim Midyat benim de Midyat'ım, ne olacak?
Sen televizyondaki Kapıda Bahar başka seviyorsun.
<laughs> Biz ayrı siz ayrı.
Evet. Yani yerli olarak, hemşeri olarak, çünkü bu insanların her türlü dertlerine koşan, yardımlaşmaya koşan ben bir insan.
Olsun abi ya. Aha. Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.